Tekrar bak geliyorum. Üç. Dans ediyorum. Çok güzel. Diğer. Eller tekme tabii arkası şöyle. Eğil, bir daha eğil, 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 iki, eğil, bir, iki, üç, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz. Nefes alıyoruz. Boşalıyoruz. Nefes alıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Şimdi topuk gel. Çok güzel. Şimdi pençe gelsin. Pençe diğer tarafa bakalım. Bir, iki, üç. Çok güzel. Yavaş. Bir dön. Diğer tarafa. Bir daha. Bir, bir, iki, üç. Çekiç. Bir, iki, üç. Çekiç. Bir, iki, bir daha. Bir, üç. Çok güzel. Bir, bir, iki, üç. Çok güzel. Nefes al. Bir, evet. Bir. Diğeriyle. Şimdi elini
iki bin on dokuz yılında Emniyet Teşkilatı'ndan emekli oldum. iki bin on sekiz on yedi yıllarında bel fıtığı ve bir kalp rahatsızlığım oldu. Dicle Üniversitesi'nde anjiyo oldu bu konuyla ilgili. Emekli olduktan sonra iki bin on dokuz yılında Mücahit Hocam'la tanıştım. Tanıştıktan sonra da kendisinin pars yakınma savunma uzmanı olduğunu öğrendim. Ve o tarihten beri de yanına belirli aralıklara gelip bu sporu yapmaya çalışıyorum. Sporu yaptıktan sonra, e, bunun vücudumda, e, çok farklı değişiklikler yaptığını meydana gördüğüm, onu gördüm. Daha sonra o tarihten beri Mücahit Hoca'yı artık bırakmadım. Sürekli peşine takıldım, e, ve onunla birlikte bu sporu yapmaya devam ettim. Kalp rahatsızlığımdan dolayı daha sağlıklı olmaya başladım. Bel fıtığımda düzelmeler oldu. Bu yaşımda bile gördüğünüz gibi rahatlıkla sporumu yapabiliyorum yani. <laughs> Yaşımın el verdiği sürece bu sporu yapmaya, e, devam edeceğim.
Sabri Bey ilk geldiği zaman rahatsızlıklarından bahsetmişti bizlere. Biz de kendisinin bu sporun engel olmadığını ve sağlık problemlerinden kurtulabilmesine destek sağlayacağını söyledik. Ve küçük küçük antrenmanlarımıza davet ettik. Yaptığımız çalışmalara davet ettik. Kendisi de programına düzenli bir şekilde geldi ve etkin sonuç almaya başladık. Sonuç arttıkça bağımlılığı daha fazla arttı. Şu anda çok şükür sağlığına kavuşmuş bulunmakta ve bizimle aktif olarak gençler gibi spor yapabilme durumuna kavuşmuş bulunmaktadır. Biz yediden yetmişe herkesi pars yakın müdafaa sistemine davet ediyoruz. Pars yakın müdafaa sistemi sağlık açısından en iyi programdır. İnsanları hem sokakta korumaya yönelik hem de sağlık açısından korumaya yönelik dünyanın en iyi sistemi diyebiliriz. Ee, Tabii ilk etapta psikolojik olarak e, yapamayacağını düşünüyordu. iki bin on dokuz yılında emekli emekliye ayrıldıktan sonra bizimle aktif çalışmalara katılmaya başladı. İlk etapta antrenman sıklığımız haftada bir gün iki iken şu anda haftada üç gün aktif olarak antrenmana gelebilmekte ve e, bedeni burada daha mutlu olduğunu kendisi gördü. Sağlık açısından ona faydalı olan egzersizleri yaptırdığımız için burada yaşam kalitesi arttı. Yaka tutması olsun veya elinde herhangi bir bıçak olsun, farklı bir şey olsun. İlk etapta savunma ve savunma desteği verdik. Desteği verir vermez hemen yüzüstü yerine haber vererek bunu burada zapt ediyoruz. De tutmayı anlatmıştık. Birincisi kaçıştı. İkinci temel teknik hareketimiz eli yakalayıp şurada elinizi kaldırıyorsunuz. Burada kilit sistemi oluşuyor. Kilit sistemi olduktan sonra yüzüstü yere kapatıyorsunuz. iki, üç, dört, beş.